Arkadaşlar merhaba. Şöyle bakın, bilgisayarımızın özelliklerini gösterelim. Core 2 Quad 9300 işlemcimiz var. 8 GB DDR3 1333 MHz RAM'lerimiz var. Ekran kartımızda R7 265 DDR5 arkadaşlar. Şimdi GTA 5 performansımızı şöyle bakın. GTA 5'te aldığımız performansı göstereceğim size. Şu anda bakın menüde 60 FPS. Şöyle bakın arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şimdi size ayarlarımızı gösterelim. Çözünürlük düşükmüş. Şöyle yükseltelim. Arkadaşlar bakın, araca bindik. 30-32, yani sahneye göre 40 FPS civarı, 40-45 civarı oluyor. Şöyle bakın. Herhangi bir kasma donmamız yok. Yani bu şekilde bir bilgisayarınızla GTA 5'i rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Herhangi bir donma, takılma, hiçbir şey yok oyunda. Bakın arkadaşlar. Ayarlarda şu an yüksekte. Yani kısınca biraz daha yükselme oluyor. Bakın arkadaşlar şöyle. 27-28'e düştü. Bakın şöyle. Bir de araçtan inelim. Yani hareketlerde herhangi bir donma veya kare atlama yok. Bu şekilde gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Makinemiz de burada.